Herkese merhaba. Uzun süredir YouTube'a video atmıyordum. Ee, yeni bir motor aldım. Royal Enfield üç yüz elli. Onun bugün tanıtım videosunu çekeceğim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, işte motorumuz bu. Royal Enfield Hunter üç yüz elli modeli. Bu sene Türkiye'ye yeni geldi Royal Enfield. Ee, bu da, e, üç yüz ellilik modellerinden Hunter olanı. Bunun yanında klasik modeli, bir tane de, e, Meteor modeli var. E, bu üçünün arasında internetten baktığım videolara göre en performanslı olanı bu. E, e, tabii bu motosikletler çok fazla performanslı motosikletler değil. Ben, e, bildiğiniz gibi daha önce de kendim eski bir motorumu çekmiştim. YouTube'da onun da çok az videosu vardı. Türkiye'de bir kişi çekmişti, ikinci ben çekmiştim. Bu da çok şu an çok yeni olduğu için, e, Türkiye'de Hunter'ı çeken birkaç kişi var zannedersem. Onlardan biri de benim. E, biliyorsunuz daha önceki videolarımı izlediyseniz teknik, motosiklet tekniği ile ilgili çok fazla bir bilgim yok. Sadece kendi kullandığımda deneyimimi aktaracağım. Hani düşünen, almak isteyen varsa diye bir yardımcı olmak için. Öncelikle, e, motorda bin kilometreyi geçtim. E, aslında daha önce de çekebilirdim ama motoru iyice tanıyıp öyle çekmek istedim video. En çok sorulan, e, sorular veya merak edilen sorulardan hemen başlayayım. Benzinle ilgili soru gelecektir. E, ben rodaj zamanında yetmiş kilometreyi geçmeden devirsiz kullandım motoru. İlk depomu iki nokta altı litre yaktı. yüz kilometrede iki nokta altı litre. Rodajdan sonraki depomu doldurduktan sonra motoru biraz sıkıştırarak kullanmaya başladım ki hani en yakıt, en yüksek yakıt ne olacak diye. Ee, yani ben çok fazla da sıkıştırmayı sevmiyorum motorları ama belki hani biraz daha fazla yakar başkasının kullanımına göre ama yine de elimden geldiğince sıkıştırdım. Son hızlarını yaptım vesaire, bu şekilde kullandım. Bu şekilde de iki nokta yedi litre yaktı motor. Ee, bence yakıt olarak çok başarılı. Onun dışında motor üç yüz elli C C, yirmi beygir, yirmi yedi Newton metre torku var. Ee, Onun dışında aklıma gelen tek silindir hava soğutmalı. Hava soğutmalı olması, e, benim açımdan kötü. Çünkü daha önce ben hiç hava soğutmalı bir motosiklet kullanmadım. O yüzden bana çok, e, ısı veriyor gibi geliyor motor. Bir kötü yön olarak onu söyleyebilirim. Son hızını söyleyeyim. yüz yirmi kilometre gördüm. Ee, yüz yirmiye kadar rahat çıkıyor motor. Sıkıntı yaşamıyor. Hatta yüz kilometreye kadar çok rahat çıkıyor. yüzden sonra biraz sarsıntısı oluyor. Ee, belki de motor yüz yirmiden sonra da gidecek ama herhalde kesici gibi bir şey var. O yüzden orayı aşamadım ben. Düz yolda yüz yirmiyi gördüm. Onun dışında bir ufak notlar almıştım. Onlara bir bakayım hemen. Ee, evet, motor çok ısınıyor gibi geliyordu bana. Rodajdan sonra bu ısınma birazcık bitti. O yüzden motoru hani biraz kullanmak istedim açıkçası. Çünkü çok fazla ısı vardı rodaj zamanında, rodaja kadar. İlk beş yüz kilometre. Yani çok şikayetçiydim aslında kendim. Ama rodajdan sonra o ısı biraz düştü. Şu an kabul edilebilir bir seviyede. Çok çok öyle rahatsızlığı yok. Ee, tek silindir ama, e, titriyor mu? Evet, titriyor. Kendi çalışırken titrek çalışıyor motor. Ama motoru, e, giderken, kullanırken ayak petlerinize de, e, elciklere de bu titreşim hissettirmiyor. Onun dışında aynaları acayip titriyor. Aynaları gerçekten çok titriyor. Ee, bazı arkadaşlar grupta gördüm. Ee, gidon aynası almış. Ben de motor, e, biraz böyle yine diğeri gibi modifiyeye birazcık uygun bir motor. E, ufak tefek değişiklikler yapmayı düşünüyorum. O değişikliklerin en başında da büyük ihtimalle gidon aynası geliyor. Onun dışında ne söyleyebilirim? E, motorun özelliklerini söyleyeyim. A B S'si var. E, lastikleri konuşabiliriz. Lastikler, e, ben bayiye aldığımda lastikler nasıl diye sormuştum. Lastiklerim bana Hindistan'da bu lastikler kullanılıyor. Ee, ve Hindistan şartlarındaki yollar da çok kötü ve orada kullanıyorlar, bir sorun yaşamıyorlar dediler ama, e, ben size şöyle söyleyeyim. Ben C S T marka lastik kullanan, kullanmış biriyim daha önce. Ee, C S T'yi de çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum.
Yani lastikleri şöyle e, ısınana kadar bu lastikler, üzerindeki lastikler ısınana kadar C S T'den hiçbir farkı yok. Isınma süresi de çok uzun sürüyor. Isındıktan sonra C S T'den biraz daha iyi tutuyor. Ama sadece biraz daha iyi tutuyor. Onun dışında bence lastikleri kötü. Kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Ben diğer motoruma Metzeler almıştım. O motorumda A B S olmamasına rağmen Metzeler aldıktan sonra motor sanki A B S'li gibi olmuştu. Fren sistemi güzel çalışıyor. Ee, bir sıkıntı yaşamadım. Eğer şu motora bir de gidip e, Metzeler lastik alırsanız bence güvenlik anlamında hiçbir sorun yaşamazsınız. Çünkü hem A B S'li hem de Metzeler farkıyla çok çok rahat eder. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ee, ben neden tercih ettim onu söyleyeyim. Ee, ben motosikletlerde çok fazla hız arayan bir insan değilim. Benim için görüntüsü, e, sesi ve sağlamlığı çok önemli. E, Royal Enfield'da kendine güvenen bir marka sağlamlık konusunda. Görüntü olarak da benim e, görselime hitap eden bir motor. E, egzoz sesi biraz e, yetersiz. E, ama Euro beşten dolayı büyük ihtimalle bu şekilde yapılıyor. Dinletirim sesini de biraz sonra size. E, enjektörlü olduğu için tabi diğer motoruma göre çok az yakıtı var. Şu kötü olarak beğenmediğim bir özelliği lastik dışında ee, şu tuş kombinasyonları. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu pas yazan şu şekilde selektör atıyorsunuz. Ama kullanım sırasında bu selektör atmak müthiş zor. Ya çok beni çok zorluyor. Yani bin kilometreye geldim, hala daha alışamadım. Artık selektör atmıyorum yani. Ki ben motosiklet üzerinde çok fazla selektör kullanan biriyim. Ama bu selektörün buraya konulması çok saçma olmuş. Ee, şurada trip A, trip B tuşunu değiştiriyorsunuz ekrandan. Selektör buraya koyulsa, trip buraya gelseymiş çok daha mantıklı olurmuş. Kadranı hemen ufak göstereyim. Şöyle açtığınız zaman kadran sizi selamlıyor. Burada kilometrenizi görüyorsunuz. Şurada trip A, trip B'leriniz var. Onun dışında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Saati gösteriyor. Benzin göstergeniz var ve kaçıncı viteste olduğunuzu gösteriyor. Ee, bazı modellerinde navigasyonlu, bazı modelleri navigasyonsuz. Benim bildiğim çift renk aldığınız motorlar navigasyonlu geliyor. Satış sonrası hizmetinden konuşmam gerekirse satış sonrası hizmetten memnun kaldım ben.
E, çünkü şeye de kaydediyorlar sizi. Bir WhatsApp grubuna kayıt oluyorsunuz. Satıştan sonra işte orada etkinlikler düzenleniliyor, sürüşler düzenleniyor. Onlara katılma şansınız oluyor. Bence hoş bir şey. Ee, ve motorla ilgili bir bozukluk, bir aksaklık, bir şey olduğu zaman servisteki kişinin telefon numarası var. Hemen arıyorsunuz, anında cevap veriyorlar. Ama be, bu motorların çok bozulacağını düşündüğüm bir motor değil. Ee, çünkü şöyle düşünüyorum. Hem mühendisleri bloklarına çok güveniyorlar, hem de üç yüz elli C C bir makina, yirmi beygir ve yirmi yedi Newton metre tork var. Yani bu kadar yüksek C C'de, yani beygire göre bu kadar yüksek bir C C'de siz motoru sıkıştırıp bozabileceğinizi ben çok düşünmüyorum ki parça kalitesi gayet iyi. Ee, bu motor bence e, mesela neyle kıyaslayabiliriz? Hindistan motoru olarak geçiyor ama bence Avrupa iyi kalitelerde. Ha, bir de şey aklımda, e, motorcu muhabbeti herhalde veya başka bir tane kanalda bu Hunter üç yüz elli çekerken evet, çok övmüş, gereksiz şekilde övmüş, altında yorumlar vardı, onları okudum. Ben de evet fazla abartmış ama e, şöyle bir şeye katılıyorum orada. Ön farı motorun halojen. E, o videoda da arkadaş e, halojen ama led gibi aydınlatıyor demiş. Yorumlarda herkes linçlemiş. Bence e, ben motora baktığımda halojen far kullanıyorum. Biz ilk gittiğimiz zaman abimle e, motosiklet teslim almaya e, bu motorun hemen ledle değiştiririz diye düşündük. Çünkü bu motorun e, şeyleri var. Direkt led, kendi led, orijinal led ışıkları var. Onları takabiliyorsunuz. Ben de öyle düşünmüştüm ilk başta ama şu an kullanıyorum işte bin kilometredir. Halojen farlar gerçekten led gibi aydınlatıyor. Gerçekten çok iyi işlevini görüyor. E, gece karanlığında beni hiç üzmedi. O yüzden led far almaktan vazgeçtim mesela. O şekilde düşünebilirsiniz. Ee, motorun en sevdiğim özelliklerinden biri kıvrak, çok atik. Ee, şehir içinde inanılmaz rahat e, pozisyon alıyorsunuz motorun üstünde. Koltuğu çok rahat. Yumuşak bir koltuğu var. He, uzun yol gittim mi? Bir saat üstünde gittim. Onun dışında çok yük üstünde gitmedim. E, bir saatte ister istemez ama yani en yoruyor mu? Yoruyor ama çok fazla bir yorgunluk hissetmiyorsunuz. Dik bir oturuş pozisyonu var. Koltuğu da rahat nispeten. E, benim kullanım şeklim bu şekildeydi. Motoru tavsiye eder miyim? Şu şekilde tavsiye ederim. Motor bozulmayacak bir motor olduğunu düşünüyorum. Çok gerçekten sağlam duruyor ve sağlam hissettiriyor. E, mühendislerine de güveniyor. E, mühendisler de güveniyor motora.
Ülkemize motoru getiren firma da güvenilir bir firma. Kibar Holding Car Riders'la beraber geliyor. Ee, gittiğiniz zaman zaten görürsünüz. Ee, hizmet aldığınız yer e, çok güzel. Yani ben R K S miydi? C F Moto, çok özür dilerim. C F Motor'un servisine gittim. Yani serviste çalışan ustalar değişik, servisin konumu, yani servisin ortamı değişik. Yani motorunuzu oraya verdiğiniz zaman aklınızda şüpheler kalır. Burası gerçekten çok profesyonel, gerçekten tertemiz, güzel bir servis bölgesi var. Şu an sadece İstanbul'da var diye biliyorum. Diğer tarafları da açılacak. Ee, bütün aksesuarlarını şu an getirdiler. Aksesuarlarından da seçip e, direkt satın alabiliyorsunuz bayiden. Ee, bu motoru kimler tercih etmeli? Benim gibi hızına çok önem vermeyen, e, görüntüyü, görüntüsü güzel olsun, nostaljik olsun isteyen, sağlamlığı bana sorun çıkarmasın, sağlam olsun, e, parça sıkıntım olmasın, getiren firma güvenilir olsun, e, Türkiye distribütörü güvenilir olsun diyen kişiler gönül rahatlığıyla tercih edebilir. Kötü yönlerini de aktardım. Ee, Benim söyleyebileceklerim motor hakkında ilk bin kilometrede böyle. Belki daha sonradan bir video daha çekeriz. O zaman da değişiklik, düşüncemde değişiklikler varsa onları aktarırım. Herkese izlediği için teşekkür ederim.